2008-2009 yılında hatırladığım kadarıyla Amerikalı müteahhitler bizimle bağlantıya geçtiler. O zaman biliyorsunuz Afganistan ve Irak'ta Amerika'nın çok etkinliği vardı. Ve bazı askeri yapılar inşa ediyordu. Amerikan ordusunun hava kuvvetlerinin K-span dediğimiz, yani tonoz boyalı sac yapılarda tercihi var. Bütün askeri yapılar hızlı üretim olduğu için bu yapıda yapıyorlar ve Amerikan ordu şartnamesinde, inşaat şartnamesinde bu tonoz yapıları selüloz elyafıyla yalıtım yapma şartı var. Biz Irak ve Afganistan'a yakın olduğumuz için biz de bağlantıya geçtiler. Gerekli belgelerimizi, kalitemizi, numunelerimizi verdikten sonra Amerikan ordusu ve Amerikalı müteahhitler onayladılar ve bizden ciddi mal çekmeye başladılar. Mesela Irak'ta birçok Amerikan askeri üslerindeki o tonoz yapılar CelluBOR'la yalıtılmıştır 2010'lu yılların başında.